AK Parti Darıca Kongresi'nde aday gösterilen Köksal Şakar'ın karşısına Gökmen Hastürk aday olduğunu açıkladı. Hastürk'ün listesinde istifaların olması nedeniyle kabul edilmedi ve kongre tek listeli olarak gerçekleştirildi. Konuyla ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, "Çift listeli olunca demokrasi oluyor da tek listeli olunca olmuyor mu? Bu demokrasi kisvesi adı altında çıkar kavgası" sözlerine yer verdi.
Yani bu demokrasi var ya da yok değerlendirmeleri kendinden menkul değerlendirmeler. Çift liste olursa demokrasi var, tek liste olursa yok argümanının arkasında nasıl bir mantık yatıyor? Yani tek liste konusunda uzlaşan insanlar antidemokratik mi oluyor? Demokrasi illa bir ihtilafın olmasının gerektiği bir sistem mi? Uzlaşıyla bu sağlanmış olamaz mı? Ayrı liste çıktığında da görüyorsunuz insanlar listelerini veriyorlar ama onunla ilgili de listeye yazılan isimler sonradan istifa ediyor. Demek ki sadece huzur kaçsın, keyif kaçsın babından yapılan öyle gözüküyor. Ben detayını bilemiyorum tabii. Ama sonrasında diğerleri de istifa ettiler. İsmi listeye yazılanlar istifa ettiler. Yani bu şeye benziyor. Ben sizi bir yere, ben aday oluyorum, sizi de listeme yazıyorum. Sonra siz haber alınca listeden istifa ediyorsunuz. Bunlar yani çok anlamlı şeyler değil.
AK Parti kurulduğundan beri de tek listeyle tüm kongreler.
Yo, çift listeli kongrelerde oldu. Ama yani salonun tablosu ortada. Yani çok ciddiye alınacak bir durum yok yani ortada.